Hırsızlardan korunmak için buraya bardak koyuyorlarmış. Deneyelim bakalım. Bardak koymuş ya.
Cumartesi, pazar artık evlerimizdeyiz.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Siri.
Efendim.
Hadi çalıştır da gidelim de.
Depoda mazot mu var anasını satım.
Çık bakalım 150 lira.
Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Arada cam var.
Olsun. Bandın say.
O zaman sen de bana 50 lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim 200 liranın üstü.
Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Verdin say olur mu?
Senin oluyor da benim niye olmuyor? Ver bakalım paramın üstünü. Yoksa karakola giderim ha.
Bağırma, ben şerefli bir esnafım.
Siri.
Efendim.
Hadi çalıştır da gidelim de.
Depoda mazot mu var anasını satım.